İlk dizimiz River Where the Moon Rises. 15 Şubat'ta başlayacak olan dizi dram, romantik, tarih türünde olacak ve tahmini olarak 16 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, Goguryeo döneminde geçmektedir. Yeom Gajin adıyla da bilinen Prenses Pyongyang, Goguryeo'yu yöneten ilk kadın olma hayali ile yanıp tutuşan birisidir. Kendisine karşı duyguları olan Ondalı hedefine ulaşmak için kullanır, ancak ona karşı hissetmeye başladığı duygular ile sarsılır. Kim So-hun dizide Yeom Gajin adı ile de bilinen Prenses Pyongyang karakterini canlandırmaktadır. Zeki, birçok konuda oldukça yetenekli ve sağduyulu birisidir. Jisoo dizide Ondal karakterini canlandırmaktadır. Yeom Gajin'e karşı romantik duygular beslemektedir. Onu koruyabilmek için ilkelerine aykırı davranır, temiz kalpli ve barışsever birisidir. İkinci dizimiz Sisyphus. 17 Şubat'ta başlayacak olan dizi dram, aksiyon, gizem, fantastik, bilim kurgu türünde olacak ve tahmini olarak 16 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, dahi bir mühendis ve onu kurtarmak için gelecekten gelen Kang Seo-hae'nin etrafında dönmektedir. Cho Seung-woo dizide Quantum End Time adlı bir şirketin kurucu ortağı ve dahi bir mühendis olan Han Ta-sul karakterini canlandırmaktadır. Kodlama konusunda oldukça yetenekli birisidir. Onun çabaları sayesinde Quantum End Time dünya çapında bir işletme haline gelmiştir. Bu yüzden Kore mühendisliği dünyasında, ulusal bir kahraman ve bir mucize olarak anılmaya başlanmıştır. Ancak gerçekte işler göründüğü gibi değildir. 10 yıl önce, abisinin ölümünden sonra garip davranışları nedeniyle şirketin hisse senetleri oldukça dalgalanmıştır. Sonra ilerleyen zamanlarda, abisinin ölümü hakkında öğrendiği inanılmaz bir gerçek ile tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Park Shin-hye dizide elit bir savaşçı olan Kang Seo-ha karakterini canlandırmaktadır. Oldukça iri adamları çıplak elle alt edebilecek kadar dövüş sanatlarında usta, iyi bir keskin nişancı ve kendi patlayıcılarını hazırlayabilen birisidir. Gangsterlerin ve askeri kliklerin hakim olduğu bir dünyada bu becerileri sayesinde hayatta kalabilmiştir. Dünyayı kurtarabilmek için Han Ta-sul'u korumaya karar verir. Üçüncü dizimiz Vincenzo. 20 Şubat'ta başlayacak olan dizi dram, romantik, hukuk türünde olacak ve tahmini olarak 16 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, bir İtalyan aile tarafından evlat edinilen Vincenzo Cassano'nun etrafında dönmektedir. Korece adı Park Joo-hung olan Vincenzo Cassano, İtalya'da mafyalara danışmanlık yapan bir avukattır. Ancak, mafya grupları arasında bir savaş başlayınca Kore'ye geri döner. Burada, sosyal adaleti kendi yoluyla sağlamaya çalışır. Bu süreçte, aldığı davaları kazanmak için her şeyi yapan avukat Hon Cha-young'a aşık olur.
Song Joong-ki dizide bir avukat olan Vincenzo Cassano karakterini canlandırmaktadır. Eşsiz bir müzakere becerisine ve karizmaya sahiptir. Tamamen intikamını almaya odaklanmıştır. İtalya'dan Kore'ye geri döndüğünde köklü ve oldukça acımasız bir kartel keşfeder. Jeon Yeo-bin dizide bir avukat olan Hong Cha-yan karakterini canlandırmaktadır. Kore'nin en iyi hukuk firması olan Wusang'ın en iyi avukatlarından birisidir. İyi ya da kötü olmalarından ziyade, bir kişinin içinde bulunduğu durumun ne kadar avantajlı ya da dezavantajlı olduğuna daha dikkat etmektedir. Vincenzo Cassano ile tanıştıktan sonra değişmeye başlar. Dördüncü dizimiz Mouse. 24 Şubat'ta başlayacak olan dizi dram, aksiyon, gerilim türünde olacak ve tahmini olarak 16 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, psikopat insanları daha anne karnındayken belirleyen bir testin dünyada nasıl bir etki oluşturacağına ve karnındaki çocuğun bir psikopat olacağını bilsen, onu doğurmak ister miydin, sorusuna odaklanıyor. Beşinci dizimiz Penthouse 2. 19 Şubat'ta başlayacak olan dizi dram, gerilim, gizem türünde olacak ve 12 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, Gangnam'da, elit kesimin yaşadığı, 100 katlı lüks bir apartman kompleksinde yaşayan bir grup kadının etrafında dönmektedir. Onlar, elit kesimin birer parçası ve gözdesi olabilmek için yavaş yavaş kendilerini birer canavara dönüştürür. 6. dizimiz Hello, Me. 17 Şubat'ta başlayacak olan dizi romantik, komedi, fantastik bilim kurgu türünde olacak ve tahmini olarak 16 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, 37 yaşında kendinin 17 yaşındaki hali ile karşılaşan Ban Hani'nin etrafında dönmektedir. 37 yaşında, bekar ve işsiz kalma riski ile karşı karşıya olan Ban Hani, bir gün 17 yaşındaki hali ile karşılaşır, şu an çevresindeki insanların kendisine köle muamelesi yapmalarına göz yuman ve çekingen biri olmasına karşın 17 yaşındaki hali kendisinin tam zıttı bir karaktere sahiptir. O, oldukça parlak ve iyimser bir karaktere sahiptir. 7. dizimiz The Beginning. 1 Şubat'ta başlayacak olan dizi gizem, bilim kurgu türünde olacak ve tahmini olarak 16 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, gerçekte kim olduğunu bilmeyen özel güçlere sahip bir adam ile küçük bir çocukken ailesi ortadan kaybolan bir dedektifin etrafında dönmektedir. Sorularına cevap ararken birbirleri ile yolları kesişir. Kim Ra-won dizide özel güçlere sahip Jeo karakterini canlandırmaktadır. Sakladığı büyük bir sırrı vardır ve gerçekte kim olduğunu bilmemektedir. Onu çevreleyen sorulara cevap ararken karşısına oldukça gizemli figürler çıkar. Lee Da-hee dizide bir dedektif olan Gu Reum karakterini canlandırmaktadır. Bir eylem planına karar verdiği zaman ne olursa olsun bundan vazgeçmeyen birisidir. Ailesi o küçükken aniden ortadan kaybolur. Bu yüzden, kaybolma olayının arkasındaki gerçeğin peşine düşer ve Jeo ile karşılaşır. Bu karşılaşmadan sonra hayatı alt üst olur.
8. dizimiz DRM. 26 Şubat'ta başlayacak olan dizi dram, romantik gençlik türünde olacak ve 12 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, Seoyeon Üniversitesi'nin çevrimiçi topluluğunda, isimsiz bir gönderide adı geçen gizemli May'i bulmak için kampüs çapında yapılan aramayı konu almaktadır. May'i arama sürecinde, birçok öğrencinin arasındaki ilişkiler değişir ve birçok öğrencinin arasında yeni aşklar filizlenir. Sonuncu dizimiz Times. 20 Şubat'ta başlayacak olan dizi dram, gizem türünde ve 12 bölüm ile karşımıza çıkacak. Dizi, 6 yıl öncesinde yaşayan muhabir Lee Jin-woo ile telefon aracılığıyla iletişim kuran Seo Jang-in'in etrafında dönmektedir. Seo Jang-in, devlet başkanı olan babasının ölümünü engellemeye çalışırken tehlikeli bir gerçeği öğrenir. Lee Seo-jin dizide 2015 yılında yaşayan bir muhabir olan Lee Jin-woo karakterini canlandırmaktadır. Aynı zamanda haber medya şirketi olan Times'ın CEO'sudur. Gelecekteki Seo Jang-in ile telefon aracılığıyla iletişim kurduktan sonra şok edici bir gerçeği öğrenir. Lee Joo-young dizide 2021 yılında yaşayan bir muhabir olan Seo Jang-in karakterini canlandırmaktadır. Bir muhabir olarak başlayan ve sonrasında devlet başkanı olan babasının ayak izlerini takip etmektedir. Mutlu hayatı babasının ani ölümü ile tepe taklak olur. Geçmişteki Lee Jin-woo ile telefon aracılığıyla iletişim kurduktan sonra babasının etrafında dönen gerçeği ortaya çıkarmaya karar verir.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a Tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.